Arkadaşlar şu anda sizlerle Minecraft bulunmaktayız. Arkadaşlar bugün birini seviyorsanız e, nasıl şeyler yapabilirsiniz Minecraft'ta? E, ben kuzenimle şey yaptım. Tuğra'yı seviyorum. Kuzenimin adı Tuğra da. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle bir ekran gibi bir şey yapın. Çiçekler, ağaçlar, işte şu şey bloktan. E, ondan sonra ben kendi adınızı yazın böyle. Biliyorsunuz ki benim adım İsmail. Ee, İsmail yazdım. Sonra e, kuzenimin adı da Tuğra Azat. E, Tuğra Azat yazdım. E, dediğim gibi böyle şeyler yapabilirsiniz. İşte böyle ağaçlar, çiçekler, ışık saçan bloklar gibi şeyler yapabilirsiniz. E, açıkçası ben bu dünyada gerçekten çok e, eğleniyorum. Eğlenceli bir dünya gerçekten. E, şey... Dediğim gibi arkadaşlar biz çok seviyorsanız e, böyle şey yapabilirsiniz. Ben şimdi Tuğra'yı seviyorum yaptım ama siz çok da ekleyebilirsiniz araya. Evet, ben Tuğra'yı seviyorum yazdım direkt. Hmm. Size işte dediğim gibi İs İsmail diyorum e, şey Tu Tuğra'yı seviyorum gibi şeyler yazabilirsiniz. Tuğra'yı çok seviyorum, pardon. Tuğra'yı çok seviyorum şeyler yazabilirsiniz. Unutmayın, ekranınız böyle ve cam kaplı. <clears throat> E, bu videom biraz kısa oldu. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere.